Gönlümü kaptırdım sana, ne olur anlasana. Gönlümü kaptırdım sana, ne olur anlasana. Ben senin uğruna ölürüm, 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 ölürüm. Batan güneş doğmasana, yağmurlar yağmazsana. Batan güneş doğmasana, yağmurlar yağmasana. Ben senin uğruna ölürüm, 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 ölürüm. Ölürüm, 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 ölürüm. Sensiz geçen günlerimi ben günden saymıyorum. Sensiz geçen günlerimi ben günden saymıyorum. Vallahi billahi seni çok seviyorum. Ah, ölürüm, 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 ölürüm. Ölürüm, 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 ölürüm. Varsa haram canımda, hem canımda hem kanımda. Varsa haram canımda, hem canımda hem kanımda. Ben seni uğruna ölürüm, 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 ölürüm. Varsa haram canımda, hem canda kanımda. Varsa haram canımda, hem canımda hem kanımda. Ben senin uğruna ölürüm, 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 ölürüm. Ölürüm, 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 ölürüm. Sensiz geçen günlerimi ben günden saymıyorum. Sensiz geçen günlerimi ben günden saymıyorum. Vallahi billahi seni çok seviyorum. Ah, ölürüm, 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 ölürüm. Ölürüm, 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 ölürüm.